Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle beraber Karlı Survival çekiyoruz.
Karla temizliyorum.
Tamam, sizlerle beraber Karlı Survival çekiyoruz. Arkadaşlar o kadar güzel bir seri yok ki bu. Salih çok eğleniyoruz. Bu arada karlar ikide bir yağıyor.
Çatıları temizliyorum.
Salih o ne? Zırhlı bir şey galiba. Gel, köpek tavşanı mı öldürüyor? Ne bok oluyor? Gel Salih.
Kandırma.
Zırhlı zombi mob falan ne garip bir şey gördüm. İskelet gibi.
Burada iskelet var denizde bir tane. Ha şurada, şurada iskelet var.
Uf, değilmiş. Lan.
Şurada iskelet var. Ah, ölüyorum.
Allah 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 Allah.
Ölüyorum. Selin ölüyorum.
İskelet nerede?
Şurada. Selin.
İskelete dondurma. Aman. İskelete kar topu saldırısı dur. Pis iskelet ne oldu lan, öldün mü? Tipsiz. Tipsiz. <gasps> Al. Eşyaların orada. Yemek var mı Salih? Bakalım evdekiler pişti mi? Ya ikide bir kar çoğalıyor kendiliğinden.
Ne çoğaldıysa var ya.
<laughs> Bitmeyen karlık bir hesap.
Ben karı toplayacaktım.
Sen şuradaki şeyi bir... Aynen onları bir kır.
Çatıyı temizleyeceğim.
En gıcık olduğum yerler buralar. Aa, kar çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle sinir sinir kar çıkıyor. Ah, zombi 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 zombi. Zombi.
Öldü zombi.
Tamam, alayım eşyaları.
Senin bizim kıyafetimiz yok muydu ya?
Aynen gitti ya. Arkadaşlar bir creeper patladı mı bizi ciddi ciddi öldürüyor ya. Oley, dokuz tane etin dokuzu da pişmiş. Karnını aç mı?
Kartopu at at kartopu.
Karnını aç mı? Tamam.
Al şunu.
Bu bildiğin full kartoplu bir hesap ha. Ne? Oğlum bende çok var, chest'e koy.
Biz, bende de altı tane kartopu, on altı altı tane
Arkadaşlar chest'in yarısından fazla kartopu var. Yapacak bir şeyimiz de yok yani.
Ne yapalım Salih?
Ya niye çıkmadı domuzdan?
İnek falan arayalım ya.
Yok ki karlı havalarda inek be.
Hmm. Ya kayak yapalım.
İleride var.
Kayak yapalım.
Koyun gördüm, tavuk gördüm. Bir tane koyun gördüm. Koyun Allah belanı vermesin.
Salih kayak pisti yapalım mı seninle beraber? Kayak pisti hazırlayayım mı?
Tavuk.
Salih ya oğlum bak yine mi buraya toprak koydun?
Ne? Ben koymadım.
Kayak pisti hazırlayayım mı?
Bilmem.
Dur göstereyim sana kayak pistini. Bolca bize e, odun lazım. Odun toplayabilirsin.
Buz yapamayız ki biz.
<gasps> Allah Allah. Lan ne oldu pardon. Köpek yanlış algılama. Yaramaz köpek seni. Gel eve otur. Bir dakika.
Bir tane ok buldum.
Tamam. Ne oldu? Ya oğlum.
Anladım ki. Ben gidiyorum evden. Bu ne?
<laughs> Dur oğlum. Köpüş nerede?
Git lan.
<laughs> Yanına mı geliyor?
Git lan koltuğuma. <laughs>
Nerede köpek?
Işınlandı.
Oğlum bir dur.
Adam ol. Köpüş.
Hakikat köpüş adam ol bak.
<laughs> Kartıma atacağım.
Salih amcanın. Ya atma atma.
<laughs>
Ya oğlum yapma ya.
O da sakın sataşmasın.
Nerede?
Bilmiyorum. Sataşma bana.
Ya Salih! <laughs> Vurma şu kartopu.
O da sataş. Sana bana vurduğun için o sataşmasın. Tipsiz köpek. Bir daha bana sataşma ha. Al yine çatı olmuş ya. Kar yağmıyor ki, bu ne?
Allah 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 Allah. Deri set yapacağım.
Niye beni köpekle yalnız bırakıyorsun?
Bir tane deri mi?
Aa, zemin yapalım mı kar zemini?
Yok ya. Salih kafayı mı yedin sen? Ben buz pisti yapacağım.
Bak bunun içinden ne çıkıyor? Senin karton bir tane karpuzlu kartopu çıkıyor.
Bak Salih, sana nasıl pisti, koşu pisti yapacağını göstereceğim. Bu bir kayak pisti olacak şimdi.
Uuu, köpek saldıracak bana.
Lan buzun üstüne niye koyulmuyor?
Köpek saldırmasın bana inşallah.
Bir dakika lan.
Ne oldu lan köpüş? Taşıtırmıyorsun beni.
Sinir kaptım. Köpüş otur.
Eee! Eee!
Otur dedim, merak etme.
Eee! Eee!
Şimdi dur Salih, koşu pistini göstereceğim.
Duvara bir şey atacaktım. Yanlışlıkla köpüşe vurdum. Doğada şey hedef, hedef şey atıyordum da.
Köpüş oturuyor, merak etme hadi.
Oturmuyor köpüş.
Görmüyor musun, oturuyor.
Nerede be?
Bak yanında.
Ay.
Salih blok ver oğlum bana.
Ne?
Blok ver.
Yok yok ki bende. Yün var sadece.
Gün kullanamam bunu. Evet tamam, koşu pisti hazır şimdi.
Ne yap boş boş koş koş pisti. Nasıl bak bakayım. Nereden geliyor? No, girmedi lan.
Gir oradan.
Böyle mi? Niye öyle yaptın?
Lan kapamadan. Açmadan salak. Bak böyle dur. Böyle böyle ya.
Uuu.
Ya kap aç kapat açmadan.
Niye?
Açmadan yap hadi. Direkt koş.
Zor koşuyor lan.
Ama zıplaya zıplaya koşacaksın. Neyse bozuk oluyor, boş ver. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Köpüş ne yapalım ya?
Bir şey satır. Aaaa!
Köpüş!
Git lan!
<laughs>
<laughs> Git lan!
Ya ya sen tam otur.
Aa! Lan git.
Ya Salih!
Öldürtemedik köpeği.
Vay bu canavar köpek. Sen, köpek kalırsa ben geç. Sen ne olmam ki, o zaman gideyim ben.
Köpüş gel.
Yemek.
İyi lan, köpeğe kulübe yapacağım ben.
Kulübeden de kaçar. Yine getiriyorum bir tane.
Tamam ya. Neredesin? Köpeğe kulübe yapacağım dediğim gibi.
Küçük tipsiz köpek. Beni öldürdü.
Nerede lan o? Sen git odun kes. Odun kesersen köpek bizimle değil kulübede yaşar.
Oduncu, oduncu, oduncu. İnek gördüm. Öldü değil mi?
Öldür öldür.
Baltayla mı?
Yok kılıçla istediğinle öldür.
Kılıç yok ki bende.
İstediğinle öldür.
Kürekle öldüreyim. Dere çıktı. İki tane.
Hmm. İki, bir dakika. İki, dört. <gasps> Beş tane, beş tane. Yok ya, kıyafet yapamayacağız. Köpek yanına gidiyor galiba. Köpiş. Köpiş. Salak köpüş gitme.
Kaldırdım deme köpeği silin.
Kaldırmadım tamam. Tamam, kestiklerini bana ver.
Kazmanın canı da az söyleyeyim. Yeni kazma da var chest'te.
Olsun ver tamam, çabuk çabuk hadi ver, at bana önce.
Yetmez.
Ha, at yeter at. At şurada beş on tane lazım. At bana. Çabuk at. Bak yoksa vururum köpeği çağırırım hadi.
Ben de odun keseceğim. Kendime lazım. Tamam mı?
Tamam. Köpüşe böyle bir kulübe yeter.
on iki tane filan. Bana lazım. Chest'e koyarız, bir şey yaparız senin. Neydi? Evimiz bir kalırsa diye, tamam mı? Chest'te on iki tane odunla bulundursun. Bak. Şşş. Tipsiz köpeğin. Lan buraya mı yapacağım?
Ne oldu?
Ev, evimiz yan tarafına yapıyor.
<laughs>
Uzay yapacağız sandım.
Pepesi taşıyor.
Ana deri zırhlı, deri zırhlı zombi.
Benim olsun.
Deri kasklı. Kaskı gelmedi.
Ne geldi?
Zombi modu çok mu açık, az mı açık?
Çok.
Ana dur, kaskı gelmiş orada.
Ne, ne çıktı? Sihirli mi? Başka ne vardı?
Boyayabiliriz bunu.
Neyle boyayacağız Selin? Şu kova lazım onun için be.
Dur bir dakika, şuradan içeri bir gel.
Cadı gördüm ben.
What? Bekle.
Cadı.
Allah! Harbi lan. Sen iskelet hallet, ben cadı benimdir.
Cadı bana ne? Sen hallet.
Sadece sen iskelete daha yaşamaksı. Ben cadıya daha yakınım.
Bana sataşıyor bu. Aa, ölüyor.
Pis cadı. Pis cadı. Pis cadı. Pis cadı, pis cadı, pis.
Senin